Rehberim, yoldan düşen, düşmek üzere olan dostları gördüğümüzde bu durumla ilgili ne yapmalıyız? Kendimizde bir hata aramalı mıyız ve onlar için ne yapabiliriz? Güzel bir soru. Kendimizde bir hata aramalıyız. Her zaman kendimizde bir hata aramalıyız. Bu iyi olur. Ve dosta yardımcı olmak için konuşmak lazım, duacısı olmak lazım, dostu düşünmek lazım, yardımcı olmak lazım dost düştüğü zaman. Çünkü herkes düşüş yaşayacak. Ve kime de yaradanı nereden çakacağı hiç belli olmaz bizim işimizde. O yüzden hiç kimse diyemez ki yolda ben kahramanım. Bizde yok öyle bir şey. Tam tersine herkes yer bezi gibi. Hayat sürekli ayaklarını üstümüze siliyor gibi hissediyoruz. O yüzden herkesin dostlara özellikle öyle olması iyi ki adam gerçekten ilerleyişini ben, dostlar ve yaradan çizgisi üstünde yapsın. O yüzden birçok insan düştü, düşüyor ve düşecek. Hepimiz kendimizde kabahat aramalıyız. Ve dostlara nasıl destek olmalıyız onu da düşünmeliyiz. Hem onluda hem bireysel olarak da.